يا سلام على حبيبة، يا سلام على خديجة، يا سلام على عيشة كي مش تحلب في المعيزة، يا سلام على حبيبة.
Ne haber la? Hatteronzo. Şşş, ne yapıyorsun oğlum burada mal gibi?
Bakıyorum.
Ha, yalnız ve karizmatik bar delikanlısı pozu ha.
He.
Hmm. Bana bak. Şu pampişleri görüyor musun?
Hangi pampişler lan?
Lan Akın'ın yanında üç tane çıtır var ya, görmüyor musun oğlum?
Of be kardeşim ya.
Oğlum kızlar Almancıymış. Alırız bunları, akarız piyasaya.
Kardeşim bak siz abazan olabilirsiniz ama benim bir sevgilim var biliyorsun değil mi?
Lan oğlum Zeynep'le ayrılmadınız mı siz?
Yok oğlum ne ayrılması ya, biraz ara verdik.
Biraz ara verdik.
Ya bak kardeşim birazdan Zeynep gelecek. Hadi al voltanı git, ne bakıyorsan ya beni karıştırma hadi abi.
Lan aradın değil mi kızı? Aradın, özür diledin. Eziksin. Vallahi eziksin. Şş, bana bak şimdi kızlar tanışmaya gelecekler, tamam mı?
İlgilenmiyorum kardeşim.
Ya kanka bırak şu cool adam triplerini Allah aşkına. Bu şans bana yüz yılda bir geliyor, ne olur ya.
Ya kardeşim ilgilenmiyorum diyorum ya. Sen ne kalın kafalı bir adamsın ya.
Ya bu benim için çok önemli kanka. Aşık oldum diyorum, aşık. Hadi be pankiş.
Ya sokacağım pank işine be kardeşim ya. İlgilenmiyorum diyorum. Zeynep gelecek birazdan.
Usta sensiz olmaz bu iş. Üçe üç takılacağız. Alacağız Alman yavruları, piyasa bizim.
Of be kardeşim ya. Oğlum senden kurtuluş yok mu? Ne biçim adamsın ya?
Ne haber hafızlar? Tanıştırayım, bunlar arkadaşlarım Tufan, Barış'la zaten tanışmıştınız.
Hey.
Bu güzel hanımlar da Merve, Sude ve Aylin.
Merhaba. Merhaba. Memnun oldum.
Eee ne duruyoruz? Hadi içelim.
Gelmeyecektim işte kızım ya.
Hadi yürü.
Ben burayı hiç sevmiyorum ki.
Ay niyeymiş?
Leş gibi ters sidik kokuyor burası.
Ay nereyi seviyorsun Zeynep?
Evimi.
Ay evim de evim. Hadi gel, eğleneceğiz.
وجدا اے ڈھول یارو پؤ بھنگڑا، اج ساری رات پیندا رہو بھنگڑا۔ لال پری دلاں اتے چھائی ہوئی آ، اج متراں نے کٹ، اج متراں نے کٹ لائی ہوئی آ، اج سجنا نے کٹ لائی ہوئی آ۔ انی دیر کسے نے وی نچنوں نہیں ہٹنا، مترو پٹولا جنی دیر نہیں او پٹنا۔ انی دیر کسے نے وی نچنوں نہیں ہٹنا، مترو پٹولا جنی دیر نہیں او پٹنا۔ اج ساریاں نے یکت بنائی ہوئی آ، اج متراں نے کٹ۔
Zeynep! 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 Ya Zeynep! Ya dur Allah aşkına dur ya.
Ya bırak kolumu Tufan, ne?
Ya ben ne yaptım şimdi?
Daha ne yapacaksın Tufan'a? Daha ne yapacaksın?
Ya Zeynep onlar Akın'la Barış'ın arkadaşları ya.
Ha ben gerizekalıyım çünkü değil mi? Ne gördüğümü bilmiyorum ben.
Ben mi gerizekalıyım Zeynep? Ya biraz mantıklı ol Allah'ını seversen ya. Ben böyle bir halt yiyecek olsam seni oraya niye çağırayım?
Çünkü sen beni herkesin içinde rencide edip benden intikam almaya çalışıyorsun.
Ya Zeynep hep böyle yapıyorsun, hep bildiğini okuyorsun sen.
Beğenmiyorsan defol git Tufan.
Ya Zeynep yemin ederim kızı tanımıyorum ya.
Bana yemin etme Tufan. Bana yemin filan etme. Senden de yeminlerinden de yalanlarından da bıktım artık ben. Beni ilgilendirmiyorsun artık, anladın mı? Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Bitti yani öyle mi? İyi. Sen de beni ilgilendirmiyorsun o zaman.
İyi. Bay bay o zaman. Sorun yok demek ki.
Hep peşinden koşacağım zannediyorsun öyle mi? Yemişim ulan triplerini. Artist! Önce bir dinlemeyi öğren, önce bir dinlemeyi öğren. Hep kendisi haklı hanımefendi. Git nereye gidiyorsan git. Çok da... Kafayı yedirtti bana gece gece ya. Ya Zeynep nereye gidiyorsun ya? Zeynep!